Selaam. Videonun editini yapıyordum ve şunu fark ettim. Videoda ekleyecek hiçbir şey. <laughs> Video beş dakika falan ve, e, şey, hep başkaları var. İşte ya da kitap okumuşum, asla açıklamamışım. Ne yaptım, sevdim mi, sevmedim mi? İşte başka bir şey olmuş, asla açıklamamışım falan filan. O yüzden böyle küçük bir açıklama yapmaya giriştim. Öncelikle, e, Atomik Alışkanlıklar ve Charles Dickens'ın Ghost Stories mi, Three Ghost Stories mi öyle kitaplarını okuyorum. Oraya açıklayayım. E, İzmir'e, Alsancak'a Sanat Fabrikası diye bir yer açıldı. Eski tekel fabrikasının yerine. Biz oranın kütüphanesine gittik. Kütüphanenin içeriği çok güzeldi. Her yer doluydu kitaplarla. Hani İngilizce kitaplar vardı. Çok azdı ama gerisi gelecek diye tahmin ediyorum. Psikoloji kitapları vardı. Ya bayağı bir kitap vardı. Bayağı bir içerik vardı içeride. Eğlenebileceğiniz. Ve ben de şeyle karşılaştım. E, Atomik Alışkanlıklar, Atomic Habits. Çok gördüğüm bir kitaptı eskiden. Şeyde, e, yabancı YouTuber'ların kanallarında çok gördüğüm bir kitaptı. E, hep böyle herkes okuyordu. İşte çok beğeniyorlardı. Sarah Carol'da falan görmüş olabilirim. Çok emin değilim. Yani çok övüyorlardı, ediyorlardı. Bir okuyayım dedim. Ki ben hiç sevmem kişisel gelişim kitabı. En nefret ettiğim şeydir. Ama okurken çok böyle rahatsız olmadım. Hani, e, zevkli miydi, eğlenceli miydi? Eğlenceli değildi. Faydalı mıydı? E, ben psikolojiyi çok bildiğim için, alanım olduğu için çok bir faydası yoktu. Çünkü bildiğim şeyleri çok kısaca tekrar açıklamışlardı ve hani zaten biliyorum ne gerek var diye düşündüm. Ama, e, psikoloji bilgisi olmayanlar için ve ilgisi olup da çok da araştırmayanlar için çok güzel bir başlangıç noktası. Çünkü böyle çok basit basit birçok deneyi aslında öğrenme psikolojisinde bizim işlediğimiz anlatıyor. O yüzden tavsiye ederim. Three Ghost Stories'i okuyamadım. <laughs> Yani bir noktada sıkıldım beşinci sayfada falan. Atomic Habits de aklımdaydı. Ona geçtim direkt. Öyle. Bu açıklama bu kadardı. <laughs> İleride beni tekrar göreceksiniz şimdi. Evet.
<laughs> Selam. Az önce beni e, bir kitaplığı çekerken izlediniz ve şey yapmış olabilirsiniz. Ne mana? E, Mavi, Mavişehir'de Hilltown'daki Nero'daydık, Cafe Nero'daydık. Ve kitaplığı çok hoştu. O kısım komple çok hoştu da insanlar vardı diye çekemedim. Sadece arkadaşımın elini <laughs> ve kitaplığı çektim ama çok güzeldi. Şimdi de e, birazdan Seninle Başlamadı kitabını okuduğum birkaç part göreceksiniz. Tamamen sessiz. <laughs> O yüzden önceden biraz açıklayayım dedim. Seninle Başlamadı benim ilk çıktığım zamanlarda aldığım bir kitaptı. Ve hani heyecanla okumaya başladım ama yarım bıraktığım bir kitaptı. Aynı zamanda bizi derslerde de birçok hoca tarafından önerilmiş sanırım. Ben asla duymadım. <laughs> Benim çalışkanlık. Neyse, ben asla duymadım ama önerilmiş dedi arkadaşım. O yüzden merakla okudum. Şöyle, çok böyle başlangıç seviyesinin okuyabileceği bir kitap değil. Çünkü bir tık psikoloji, çok az psikoloji bilgisi gerektiriyor. Ama eğer ilgiliyseniz, eğer araştıracaksanız okurken bence kesinlikle okunması gereken bir kitap. Çünkü bir kitabın içinde milyonlarca öneri veriyor size. Hani işte şu bilgiyi şuradan aldım, şu kitabı okuyabilirsiniz, şunu yapabilirsiniz falan filan falan filan. Yani bir kitabın içerisinde milyonlarca bilgiyle karşılaşıyorsunuz. E, kendi kendine sorunlarınızı çözme konusunda işe yarar mı? Bence yaramaz. <laughs> Bence kendi kendinize bu kitabı okuduktan sonra sorunu çözemezsiniz. Ama e, yani psikoloji öğrenmek için, işte yeni kitaplar keşfetmek için psikolojide o giriş kitaplarını vesaire okuduktan sonra çok çok faydalı bir kitap olduğunu düşündüm yani. Çok zevk aldım okurken. Öyle.
Gözükmüyor kanka. Hiçbir şey gözükmüyor.
İzmir Kültür Sanat Fabrikası'na geldim kütüphane kullanmak için ama asla kullanmadım. Kahve dünyasındayım sabahtan beri. Ama burası çok güzel. Şuna bakın. Çok tatlı.
Hemen yemek istedik. Buraya ders çalışmaya geliyoruz bütün gün diye. İki kişiye <laughs> orduluk yemek pişirmiş. Neyse ki iki kişi değil.
Kamera çekince oturdu, farkında mısın?
<laughs> Terbiyeli kedi.
<laughs> Kameralara yakalanmıyor.
Geri geliyor.
Hop hop. Gel buraya.
Aa, çok tatlı. Şimdi dünyanın en estetik şeyi şu an.
Evet şey, accurate, Halloween accurate.
Baksana. Çok iyiymiş.
Çek.
Dünyanın en güzel kahve dünyası ve kütüphanesine geldik. Buradayız. <laughs> Birkaç yıl önümüzdeki. Tekrar geldim. Ee, bu videoları üç kere ardı ardına çektiğim için biraz komik oluyor benim için çekmesi ama neyse. Ee, bu sefer de birazdan maçı izleyeceğiz. Ee, hayatımda ilk defa futbol maçına gittim. Bütün ailemle birlikte gittik ve çok zevkliydi ama ailem olduğu için bütün videolarda hepsini koyamadım. <laughs> Neyse, çekebildiğim kadarını, işte ailemin olmadığı kısımları kesebildiğim kadarını koydum. Tezahüratları vesairesi, her şey gerçekten çok zevkliydi. Maç için gitmedik zaten. Ben çok futbol seven bir insan değilim. Basketbol insanıyım daha çok. Basketbolda hep maçlara giderim ama daha çok böyle tezahüratı, işte omuz omuza bağırması, etmesi, onun için, onun için gittik. Çok da eğlenceliydi. <laughs> Öyle. İzleyin bakalım. İzleyin bakalım. Çok kötü oldu ya.
Be.
<laughs>
Hepsi çok kötü.
Destekleyici arkadaş modeli. Diyor ki hepsi çok kötü. Neyse. <laughs> Öyle işte. İnşallah bu sefer artık <laughs> editlemeyi bitirebilirim. Çünkü evde internet bozuldu. Telefonda internet bitti. <laughs> Ve bu videonun cumartesiye yetişmesi lazım. Tadım o yüzden çok kaçık. Öptüm. Maça gidiyoruz.
Fiziksel olarak yakınım. Geldik senin başına bitmiyor. İçimizdeki sevda her sene. Seni yanımızda.
Yine selam. Bütün video bitti bu Niye hala bizi rahat bırakmadı diyor olabilirsiniz. Ben de mi merak ediyorum? <laughs> Yok, bir çıkış videosu yapacağım. Bir de şu aralar izlediğim dizilerden biraz bahsedeceğim. Ee, doktor olmaya karar verdim. <laughs> on üç sezon ee, şey izliyorum. Grey's Anatomy izliyorum. on sekiz sezon muydu? on sekiz sezon. Daha üçüncü sezonundayım. Allah bana sabır versin. Ama çok zevkli, çok seviyorum. TikTok'ta zaten sürekli kesitlerini izliyordum. Şu an kendisini izlemeye karar verdim. <laughs> So dumb bir şekilde çektin ya onu, hani yeto bitti. <laughs> Sabahtan beri buradayız. Neyse, bir yandan da Ahsoka'yı izliyorum. Ee, Star Wars çok sevdiğim için ve Ahsoka da en sevdiğim karakterlerden biri olduğu için çok heyecanlıydım. Clone Wars'tan bir sezon izleyip Ahsoka'nın en sevdiğim karakter olması çok özel ayrıca. <laughs> Dünyanın en iki yüzlü olayı değil mi ama? <laughs> Neyse. Ama seviyorum, ne yapayım. Aynı zamanda dizi çok güzel gidiyor. Eğer dizi izlemediyseniz hemen buraya atlıyorsunuz. Çünkü spoilerlı bir şey söyleyeceğim. Anakin'in geri geldiği yer o kadar güzeldi ki. Ben çok beğendim. Arkadaşım o kadar beğenmemiş. <laughs> Ben bayıldım ama. Ben çok zevk aldım. Neydi ya? Clone Wars. Clone Wars'a döndüler. Ahsoka'nın küçüklüğünü gördük. Ahsoka o kadar küçük değildi sonra ama. <laughs> Şeyde, Mandalore kuşatmasında o kadar küçük olmamalıydı. Neyse, o da bir sorun değil. <laughs> Yavaş yaşlanıyor demek ki bizim. <laughs> Neyse yani o şekilde. Zevk alarak izliyorum. altıncı bölümü de bitirdim dün. İnternetim olmasına rağmen geliyorum her gün burada dizi indiriyorum. <laughs> Kahve Dünyası'nda. Akşam eve gidiyorum. <laughs> Kahve Dünyası. <laughs> Akşam eve gidiyorum. Dizi izliyorum. Sabah buraya geliyorum. Dizi indiriyorum. <laughs> Nereye? Otur. Terk edin. <laughs> Bu birlik bozuldu arkadaşım, beni terk etti az önce. <laughs> Kaçtı. Neyse öyle işte yani. Bir görüşürüz demeye girdim. Konuştum, konuştum, konuştum. Öyle. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. <laughs> Abone olmayı da lütfen unutmayın. Çünkü benim için önemli. Üstüme gölge düşürme. Otur. <laughs> Otur bir otur, biraz video yüklensin öyle gidelim. Dur şunu kapatayım. Neyse. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü devamı gelecek. Görüşürüz. Aa, ben böyle yapmıyordum. Böyle yapıyordum.